Tamam kızım, tamam. Gel. Pis, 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 pis. Kızım gel, gel. Pis, pis. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Gel kızım, yemeğini ye gel. Gel yemeğini ye gel. Tamam kızım gel. Pis, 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 pis. Bakın iki yavrusu vardı. Birini öldürdü. Bunu da buraya getirmiş. Hadi yemeğini ye kızım, yemeğini ye. Üşümesin bebek. Kızım gel yemeğini ye gel. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Tamam kızım. Hemen alalım buradan. Kızım yemeğini ye, tamam. Gel yemeğini ye gel. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Gel. Bebeği aldım. Burada kızım, bebeğim burada. Tamam, tamam, korkma, tamam. Tamam gideceğiz, tamam. Tamam. Bebeği buraya koymak zorunda kaldım arkadaşlar. Anne kediyi çantaya koymalıyım. Beraber koyarsam çantaya anne kedi bebeği ezebilir. Tamam kızım, tamam. Tamam kızım, tamam. Tamam kızım. Tamam senin bebeğin, tamam. Tamam.
Arkadaşlar, yavru kedi anneannesine çok benziyor. Hatırlıyor musunuz anneannesini? Hani kapı açılınca koşarak yavrularına gitmişti.
İşte o anne kedi bunun annesi. Bunu bacadan kurtarmıştık. Videosu yoktu ama bacadan çıkamayınca, aşağıya inemeyince almıştım bunu. Şimdi çok iyi bir anne oldu. Ama her şey yardım etmeseydik bu bebeği de büyütemeyecekti. Bakın şimdi. Tamam kızım, yat bebeğini emzir yat. Yat bebeğini emzir yat. Yat kızım yat. Arkadaşlar yavru kedinin videoları gelecek. Büyüdükçe videolarını paylaşacağım sizinle.